Your turret has been destroyed.
Tek yedi.
The enemy. Your inhibitor has been. You have slain an enemy.
<laughs> 1158 AP Brand sizlerle. Hadi bakalım. Burası top lane değil. Hepinize selam dostlar, ben Tao. Bugün ormanda Brand oynayacağız. Normalde AP karakter oynamadığımı biliyorsunuz. Bugün sizlere Brand oynayacağım ve oyunu taşıyacağım. Geleni geçeni tekleyeceğiz. Hayaletin yanına bir tane smite aldım. Girdim ve eşya dilimini sağ tarafta görebilirsiniz. Hazırsanız başlayalım. Chat'te yine iğrenç muhabbetler dönüyor. Bak rünlerden karasat aldım. Buradan bir mutlak odak, yaklaşan fırtına. Oyun sonuna doğru 1000 AP'miz olacaktır. W'nu açtın. Vurmaya başla. Acaba W mu açmamız gerekiyordu? Muhtemelen W'dur ya. Sağ olsunlar bayağı yardımcı oldular. Sadece sanırsam level 1'imiz birazcık zor. Level 2 falan kolaydır. Geldim, bunu çarpladın. W yeteneğin olduğu yere bir alev atıyor. Rakibi pasif sayesinde yakıyorsun. E yeteneği çevredeki her şeyi sıçrıyor. Bak göstereceğim şimdi şöyle. Bak bunu attım. Hepsi öldü, gördün mü? Orman dönmesi çok basit. Damage'imiz çok yüksek. Geleni geçeni tekleyeceğiz. Böyle bir W. Hepsine değdirdiğinden emin ol. Aşağı doğru böyle kite'lıyorsun. E'ni bastın, hepsine sıçradı. Güzelce kesmeye devam et. Ya Brand o kadar eğlenceli ki kesinlikle oynamalısınız. Support'ta oynanıyor. Mid lane'de oynanıyor. Jungle'da oynanıyor. Güzel bir karakter. Diyelim birisini yaktınız. Devamında Q atıyorsun, onu sersemletiyorsun. 3 yetenek değdirebilirsen de böyle pasifin tekrardan açılıyor. Böyle bir bunu da yakalım arada. Mavi ile Gromp'u aynı anda kesmeyi göstereceğim. Yapması birazcık zor olabilir, hatta ben daha denemedim çünkü bayağıdır Brand oynamıyorum. Umarım yapabilirim şu an. Şöyle çekelim ufak ufak. Güzel öldü. İkisine birden W vurduk orada. Bir tapa gitmemiz gerekiyormuş gibi hissettirdim değil mi size? Trundle'ın canı 1. İlk yetenek W fullüyorsunuz, ilerlemeye başladık. Selam. Sanırım öldük ama oradan da asist alacağım. Ve skorlar nedense Vayne'e kaldı. Sıkıntı var mı? Benim için yok. Hemen Abaset'e başlayalım. Buradan totem tarayıcı. Alt koridora gideceğiz. Bak şu an top lane'imiz kazandı ya, bir daha ona gank atmamam lazım. Ya mid'e oynayacağız ya bot lane'e. Bot lane birazcık daha ittiriyor gibi. Mid lane daha agresif bir karakter oynuyor, Irelia. Şuraya doğru tıkladım. Karakter gidiyor. Yarı yolda nereye gideceğimi kararlaştıracağım. Şu an mid'e gidilmeyecek gibi duruyor. Bota gidilecek gibi duruyor. Karşımıza kartuş çıkabilir. Bunu aldığım anda bota gideceğim. Totemi buraya bıraktık.
An enemy has been slain.
Arkalarından gitmeniz çok daha mantıklı. Tarayıcımı bastım. Geliyorum, pingini attım.
Ah be. Adam dojlar falan diye böyle bir ortalama atayım dedim. Olmadı. Tekrardan gidelim hadi.
An enemy has been slain.
Öldün kankam.
You have slain an enemy.
Oğlum ben tam tersi olacak diye düşünmüştüm ha. Jinx base atacak, Tahm Kench kalacak. Ona göre de böyle kendimi hazırlıyordum. Bir baktım tam tersi oldu. Şimdi ikisi de aynı anda mı gelecek? Asıl soru bu. Burada bir dürtmemiz lazım. Dürttüğümüzde bottaki arkadaşlarımıza çok yardımcı olmuş olacağız. Sizler de hala videoya like atmadıysanız like'ınızı atarak destekleyebilirsiniz. Her videoda artık bir defa diyeceğim. Bir de video sonunda derim hatırlatmak için. Başka da demiyorum. Tamamdır. Tahm Kench'i biraz yorduk. Karasat aldım bak bedavadan. Aha kartuş geliyor. Bir E atalım. Oğlum çok korkak oynuyorsun Morgana, oynasana ya. <laughs> Tamam bot lane oynayalım hadi ya. Benim bu yetenek kaçırmalar halis mi ya? Jinx'i bir güzel yakaladım. Manam yetmiyor. Ölmüş olabilir. Yanıyor, yanıyor güzel. Bu da öldü. Çok iyisiniz takım. Arkadaşlar bu aralar şöyle bir şey yapacağım. Ormana öncelik vereceğim. Yeni sezon geldiğinde de yeni eşyalarla birlikte top lane'i tekrardan oynarız. Top lane'de birazcık sıkıldığımı fark ettim. Böyle en azından konuşabiliyoruz. Videoyu editlerken benim için de daha kolay oluyor. Sylas'ımız öldü. Mid lane'i hadi keselim gidip. Ama tek atamayabilirim ya. Canı şu an fazla. Q'sunu misledi. Oha bu hile lan, gördünüz mü? Ben mi yanlış anladım yoksa? Ama hile olsa minyonları niye kesemesin? Sanırım bilerek yapmadı ya da bilmiyorum ya, çok saçma bir şey oldu. O ilerleyen dakikalarda anlarız. Bana şey diyorsunuz, ta herkese hile diyorsun falan filan. Abicim yaptığı hareketi görmedim mi? Anlık bir böyle bir titredi bir şey oldu. Bugün de bir tane oyun kazandım. Oyunda birisi hile olduğu için oyun win sayılmadı. Ama kazandık yani. Bir de 4 kişi kazandık düşünsenize. Lan orman dönme hızı bayağı iyiymiş ya. Ben buna bayıldım. Aleti şimdiden bassam. Tarayıcım bassam. Şurada totem olduğunu biliyoruz. Ha kartuş burada. Q'mu bayağı bir beklettik. Ultiyi de attım. Seksin.
Has been slain.
Bot lane'i kesecektik. Bir anda kartuşa döndük yine.
An enemy has been slain.
Tamam onlar da öldü. Maviyi alabiliyor muyuz? Adam almış mı zaten? Sanırım almış. Yine pingimi attım buraya oynayacağım diye. Şurada totemleri vardı ama burada yok.
Üf, çok bully'liyorum lan adamları. Öldü bu arada.
Rampage.
Bu da öldü. Oğlum bu brand jungle neymiş lan?
An enemy has been slain.
5 altın.
An enemy has been slain.
Irelia geldi. O canla mı geldin Irelia? Bak yine bir...
Unstoppable.
Vallahi ilginç dojluyor bazen. Bunu oynayalım hadi. Şey mi acaba ucuz hile falan mı kullanıyor? O yüzden mi tam dojlayamıyor? Bu ne lan? Ne oluyor oğlum?
An enemy has been slain.
Oha bir de ulti attı. Morgana kendine Müslüman. En son bir de ulti patlattım. Belki işe yarar diye. Buraya oynayacağız. Lan adamın şeyini kafa attı Q'suna. Öldün Aa! Seni kurtaracağım.
Down.
No no no, ne yapacağız?
Shut down.
Öldü mü?
Down.
Dur şunu alırsam belki ölür. Bir eşya daha, bunu aldım. Patladı. Ölmedi. Bak bunu alıp anlık bir 65 damage verdim adama. Yine de öldüremedik. Gidelim kurtçuklarımızı alalım. Beynimiz bu arada iyi mi oynuyor kötü mü oynuyor anlayamadım. 2-0 başlamıştı, 3-1 olmuş. Sanırım shutdown vermiş adama. Geldim buradan W'nu at. Q'nu at. Trundle bir kurtçuk alma sevdasına girecekmiş gibi duruyor. Top lane'de bir şeyler oluyor. Gidelim. Vay be Brand. Beni bu kadar eğlendireceğini bilmez abi. Bir tane oto atıyorsun. Hepsi toplanıyor. Sonra yeteneklerini bas. Hepsi iç içe olması lazım yani. Hepsi iç içe olunca da rahatça kesiyorsun. Hiçbir zorluk çıkarmıyor Brand'e. Çarplayacağım. Buradan da tekrardan bir mid lane'e oynarız ya da Trundle'ı yolda bir kesmedik mi? Ölecektir herhalde. Aa, kim geldi lan?
Shut down. You have slain an enemy.
Burada tabi hayalet de işimizi görüyor. Sen de öldün kanka. Red buff üzerine yakmalar derken ölmüş olması lazımdı.
An enemy has been slain.
Güzel. Buraya bir tarayıcı basalım. İkinci ne fullüyoruz onu bilmiyorum.
Enemy killing spree.
Bak perfect combo yaptı şu an. Peki yıldırım asası çeksek nasıl olur?
An enemy has been slain.
Buradan bir karamühür. Yok ya, ikinci Q fulllerim bak, cooldown'u azalıyor. Azaldığında adama iki defa stun atarız belki. Denemesini yapacağım.
He has been slain.
Artış'tan bir ulti geliyor.
Double kill.
Q'yu dodge'layışını gördünüz mü? Yo, hile bu hile.
You have
Q'yu dodge'layışını gördünüz bence.
an enemy has been slain.
Güzelce orman dönmeye devam edelim. Ejder'e başladık ama bakalım ne olacak. Yine İrelia geliyor olabilir.
Destroyed a turret. An enemy has been slain.
Geliyor da. Gördünüz mü? Fena titriyor.
You have slain an enemy.
Üzgünüm Caitlyn. Ejderimizi de aldık. Brand gerçekten sizi yormadan orman dönmenizi sağlıyor. Rakiplere de manyak hasar veriyor. Uf, kara hasatlar alınsın. 17 oldu. Dakika 16'da 17 kara hasat. Bunu bitirdik. Cooldown çeksem nasıl olur ama Magic Pen de lazım. Dur biz bir Liandry alalım ya.
Enemy has been slain.
Liandry'yi unuttuk. Şöyle geldim, hızlıdan vadiye başlayacağım.
Your team has destroyed a turret.
Bir size düz vuruşunu atmasın arkadaşlar. Sonrasında damage'inizi düşürüyor ya. Önce bir gezdirmeye çalışın.
Shut down.
Güzel. Burada ne yapacağız? Aletimiz olsa çok güzel oynardım.
Enemy triple kill.
Şimdi de güzel oynuyor gibiyiz.
Öl lan artık. Yok abi, hepsine devasa hasarlar çıkardım, hiçbiri ölmedi. Bak şu an bizim adam bir hata yapıyor. Trundle'ı kendi haline bıraktı.
Rampage.
Adam buranın var ya içinden geçer. O yüzden şöyle bir geldik. Ultimizi atalım. Lan ne oldu? Stun yemedi. Gel buraya.
An enemy has been slain. An ally has been slain. Your team has destroyed a turret. Enemy double kill. You have slain an enemy.
Güzelce bayılttık. Şuradan da bir 700 altın alacağım.
An ally has been slain. Unstoppable.
Aldık değil mi? Kimse gelmiyor değil mi? Alamadık. Üzerine Jinx roketi geldi.
You have been slain.
Ustam bari beraber ölseydik be. Sen de öl.
I never miss. Enemy killing spree.
Bu Irelia coşturmaya başladı. 13-6 oldu. Arkadaşlar 700 altın için geldim buralara. Muhtemelen Irelia gelecektir.
Your turret has been destroyed. You have been slain.
Herkes büyü direnci alıyor ama ben nasıl keseceğim ki bunları? Irelia 17-6 oldu.
Shut down.
600 altın. Bak bak nasıl titriyor. Oğlum niye titriyor öyle o zaman?
An enemy is legendary. Shut down.
Adam Bambi gibi titriyor lan. Burayı ittirsin sonra şurada burstleyelim adamı.
An enemy has been slain.
Bıktım kartuşun ultisinden.
Enemy double kill. Shut down.
Bu bile bizi kesiyor ya. Başlayacağım böyle oyuna.
An enemy has been slain.
<laughs> Ha, asist aldım, güzel. Güzel.
Enemy has been slain.
An enemy has been slain. An ally has been slain. Enemy double kill. Enemy triple kill.
Sakın umurumuzda değil.
Enemy quadra kill. An enemy is unstoppable.
<laughs> Tipe bak.
Shut down.
Öldü güzel. Bak bak. Gördünüz mü?
You have been slain. An enemy has been slain. An enemy has been slain.
Geldik Baron'a başladık. Totemleri de yok zaten. Ejder çıkacak ama ben top lane'den gitmek istiyorum. Tam olarak şurada bir yerde bak. Aa, gelmiyor.
Your turret has been destroyed. An enemy has been slain.
Yine bir kartuş ultisi.
An ally has been slain. Enemy double kill. An ally has been slain.
700 altınımızı cebimize atalım.
Your team has destroyed a turret.
Bak geliyor arkamızdan.
Your turret has been destroyed.
Tek yedi.
You have slain an enemy. Your inhibitor has been destroyed. Double kill.
Oyun bitiyor bu arada.
Killing spree.
Oğlum burada da ward var ya. Kesin çaldırırız ha.
Baksana tipe abi, oynanmıyor ki. Arkadaşlar ben bir Banshee çekeceğim. Kartuşun ultisi olsun, Irelia'nın E'si falan olsun, bizi koruyacaktır. Kulemizin içine ediliyor. Güzel.
Shut down.
Hemen koşmaya başladık. O neydi öyle? Oo, Kartuş da Banshee çekmiş.
Has been destroyed.
Mantıklı.
You have slain an enemy.
Bas ultiyi koçum. Bir tane de şundan çektik. Kaç AP'miz oldu? 722. Caitlyn'imiz bayılıyor.
An ally has been
Direkt ulti atıyor oğlum. Üzerinde Banshee var.
You have slain an enemy. Kill.
<laughs>
Double kill. An enemy has been slain.
Arkadaşlar bu hile değilse yani şey olması lazım böyle. 6 milyon IQ bir oyuncu falan. Sırf oyun onun yüzünden uzadı ve oyunun başında bile anladım ne olduğunu.
Team has destroyed a turret. Aced.
Hadi bakalım.
Shut down.
Ufaktan bitirsek mi acaba oyunu?
Destroyed an inhibitor.
Adamların doğmasını bekleyip böyle bir W falan atmadım mı?
Your team has destroyed a turret.
Oğlum birisi daha erken doğuyor ama ya. Böyle hasar yemiyorsan. Ben bu arada Habaseti güzel bulmadım ya. Sanki işlevsizmiş gibi geliyor. Baksanıza 1740 falan vurmuş yani. Ayakkabıyı satalım. Buradan Rabadon'u çekelim. 1158 AP Brand. Sizlerle. Hadi bakalım. Tekrardan şunun özrünü de dileyim. Ben AP karakterleri sevmiyorum. Benim tarzım değil.
Enemy has been slain.
Ultiyi de koyduk en son.
An enemy has been slain.
Yanlış yere düştüm.
Ama yine de öldü, güzel.
Slain an enemy.
Adamın kucağına böyle atladım cümbülek diye. Bizim çocuklar baronu aldı 300 altın oradan. Habaset'in tek güzel yanı cooldown veriyor olması ve ultimizin derken geliyor olması. Ben adam buradan uçtuğunu kaçtığını görebiliyorum. Bu ejder rakibe kaptırılamayacak kadar önemli. Güzel. İrelia'mız geliyor bak. Çalıdan bir ona yetenek atayım. Ama onda map hilesi de olabilir.
An enemy has been slain. An ally has been slain.
Aletimizi bastık. Gelen giden var mı bir bakıyorum. Hiçbir şey yemiyor bu adam. Bir Banshee'min gelmesini bekleyeyim sonra oynayayım değil mi? Aha oradan. Puf. Oğlum 1200 AP'miz var ama ben halen İrelia'dan korkuyorum. Dakika 40 oldu, oyun bitmiyor. Bak şundan 80 AP geliyor, çok iyi değil mi? Dakika 50 olursa 72 AP olacak. Tamam buradan oyun bitecek ya. Oo, red buff alırım bir dal.
An ally has been slain.
Yemedi mi?
An enemy has been slain.
Güzel öldü.
Enemy has been slain. Your team has destroyed a turret. An ally has been slain. Your team has destroyed an inhibitor.
Aga yeter titreme ya.
Your turret has been destroyed.
Banshee senin çözümün aslanım.
Has been slain.
Yat bakayım. Acaba oyun sonu hani adamı raporladık ya, hile bildirimi gelecek mi? Öyle aleti bastım koşuyorum.
Enemy has been slain. An ally has been slain.
You have slain an enemy.
Ya sanki öldün gibi.
Killing spree.
İrelia doğuyor. İrelia bizi fıldır fıldır oynatır ha. Böyle en geride bekleyelim. Titriyor yine.
Destroyed a turret. Shut down.
Aa, olduğu yerde kaldı.
Killing spree. Double.
<laughs> Olaya gel. Hile bu arada bazen bunu da yapıyor. Dur bitirme. Ya bitirme işte be kardeşim. Hadi gelin hasar tablosuna bakalım neler yapmışız, hep beraber görelim.
Victory!
Hile bozuldu, ne kadar zorlandıysa yazmış. Brand ile artı kazandık. 23, 11, 17, 25.700 altında. Oyundaki en yüksek altın bir güzel bizde. Hasar tablosuna geldiğimizde de oy şuna bir bakar mısınız? 85.000 hasarla koskocaman bir gökdeleni bir güzel diktik. Tekrardan hileden raporlayalım. Script yazalım hatta. Arkadaşlar izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Yemek yiyenlere afiyet olsun. Mükemmel bir gün geçirin. Video hoşunuza gittiyse like, hoşunuza gitmese dislike atmayı unutmayın. Yorumlarınız ayrıca kanalın önerilmesini sağlıyor. Sizleri seviyorum. Tao kaçar. Hoşça kalın. Bye bye.